Ama artık buramıza geldi bizim de. Ee, tahrikçi de sizsiniz, ajan provokatör de sizsiniz, emperyalizmin işbirlikçisi de sizsiniz. Siz gerçekten ahlaksız, vatansız, soysuz adamlarsınız. Bir Türk çocuğunun öldürülmesi karşısında en ufak bir tepki göstermediniz. Onu öldüren Suriyeliyi suçlamadınız da Türkiye böyle bir felakete gidiyor diye on seneden beri çırpınan ve konuyu gündeme getirip Türkiye'ni bu konuda aydınlatmaya çalışan Ümit Özdağ ve Ümit Özdağ gibi çalışan birkaç insanı şimdi ahlaksızca suçluyorsunuz. Emperyalizm bu ülkede bir stratejik göç mühendisliğiyle Büyük Kürdistan kurmak için nüfus dengelerini değiştiriyor ve Türkiye'yi bir felakete sürüklüyor. Bunun mücadelesini veriyoruz. Özetle Türkiye iki bin on birden sonra dünyanın en fazla sığınmacısının ve kaçağının geldiği insan olmak ve ülke olmak durumunda.
Hı hı.
Bunu bir an önce bu süreci durdurmamız lazım. Çünkü artık Türkiye'nin milli birliği ve devletin geleceği için tehdit olmaya başladı bu süreç. Türk milleti de yoruldu. seksen milyar dolara yakın iki bin yirmi sonuna kadar para harcadık. Harcamaya devam ediyoruz. Türkiye'de yaşanan ekonomik krizin en önemli nedenlerinden bir tanesi, tetikleyicisi bu. Ama sadece ekonomik kriz mi? Hayır, demografik dengeler de değişiyor. Ee, ülkemizin bir bölümü Araplaşıyor. Kilis artık Türklerin azınlıkta olduğu bir kent. Hatay'da birçok ilçede, e, ilçede Türkler azınlıkta. on sene sonra Hatay'da Türkler azınlıkta olacak. yirmi sene sonra Gaziantep'te nüfus dengesi sağlanacak ama belki daha hızlı. Araplar ön plana geçecekler. Şanlıurfa aynı kader bekliyor. Ve işte bu noktada emperyalizm Türkiye'ye müdahale ederek Türkiye'yi karıştırmak için, Türkiye'de bir iç çatışma çıkarmak için faaliyete geçecek. Bunu, bunu çok net bir şekilde yıllardan beri söylüyorum.
Ümit Bey, bir
Hatta yani Türkiye'nin Suriye politikasında ilgili endişelerimi iki bin on bir yılında daha savaşın başlangıcında Türk kamuoyuyla paylaşmıştım.
Evet.
Demiştim ki bakın bu e, savaş Türkiye'nin e, Türkiye'ye çok ağır zararlar verebilir. E, Suriye'den sonra en fazla zarar biz görebiliriz. Onun için Suriye'de iç savaşı kışkırtmayalım. Fakat devlet yönetimi konusunda olağanüstü beceriksiz olan bu siyasi kadrolar Suriye'de iktidarı devirebileceklerini ve orada da Müslüman kardeşleri iktidara getirebileceklerini düşündüler ve sonuç Suriye'den sonra Suriye iç savaşından en fazla zarar gören ülke Türkiye oldu ve biz daha bu zararların en başındayız. Ha.
Hocam isterseniz, hocam isterseniz sizin bir açıklamanız var e, e, Twitter'ınızda.
Evet. Tabii.
Onu bir gösterelim. O çok çarpıcı geldi.
Lütfen.
Orada bir takım veriler de paylaşmışsınız. E, onu bir izleyicilerimize gösterelim hocam.
Tüm bu ekonomik zorluklar, Suriye mafyasının büyümesi, Afgan mafyasının İstanbul'a çökme hazırlıkları içerisinde olması, gençlerimizin sokaklarda terörize edilmesi Suriyeli çeteler tarafından. Ama bütün bunların dışında bir süre sonra nüfus dengeleri olgunlaştığında emperyalizm Türkiye'de iç savaş çıkartacak. Emperyalizm Türkiye'de iç savaş çıkartacak. Suriye'de iç savaş yaşandığını görmediniz mi komşumuzda? Daha önce Irak'ta iç savaş yaşandığını görmediniz mi? Bakın Halep'in son belediye başkanını, Gaziantep'in Büyükşehir Belediye Başkanı Asım Güzel Bey Gaziantep'e davet etti. Suriye'de iç savaş çıkınca Gaziantep Belediyesi'nde iş verdi ona. Danışmanlık, gönlünü almak için. Adam bir süre sonra benim de kentim olan Gaziantep'ten şöyle ayrıldı. Halep'te geçmişte yaşadıklarımı Gaziantep'in geleceğinde görüyorum. Bunu ikinci kez yaşamak istemiyorum. Biz Ay Yıldız Hareketi'nde bir araya gelen Atatürk çizgisindeki Türk milliyetçileri emperyalizmin Türkiye'de, Türk topraklarında bir iç savaş projesini uygulamasına imkan vermeyeceğiz.
İran, İran Amerika ile işbirliği yapıyor.
Suriyeliler işbirliği,
İran, İran Amerika ile işbirliği yapıyor.
işbirliği yapıyor.
İran, İran Amerika ile işbirliği yapıyor.
İşbirliği yapıyor. Onları geçiriyor ve Türkiye tarafına geç, geçiriyorlar.
Dünya Savaşı'nda. Hı hı.
Burada Ankara'da Gölbaşı'nda e, bir istihbarat görevlisi gözlemini paylaştı benimle. Dedi ki hocam elli kişilik e, tabur gibi yürüyerek askeri gruplar halinde dedi yürüyorlar. E, bunu başka yerlerde de gör, görüyoruz.
Hı.
Bazılarının üzerinde kamp kamuflajları var. İstanbul'da avcılarla konuştum. E, av bölgelerinde İstanbul'un yakınlarında kamp kurmuş Afgan ordusu askerleri var kardeşim. E, çok şaşırtıcı geliyor. Dedim ki evet, kamp kurmuşlar.
Afgan, Afgan askerleri var, kamp kurmuş. Yani eğitim kampı gibi.
Eğitim kampı gibi, evet. Türkiye'yi Avrasya'nın ve Orta Doğu'nun insan çöplüğüne çevirdi bu yönetim. Bakın artık e, değişik kaynaklardan e, ve bu konunun tamamen hani hassasiyetini taşımaktan uzak çevrelerden bile Türkiye Lübnanlaşıyor. Bu bizi bir felakete götürür açıklamaları geliyor. Ha. Bunu anlamak bu kadar zor olamaz. Bakın bunu anlamak bu kadar zor olamaz. Bunu birisi anlamıyorum diyor, diyorsa ya salaktır ya haindir. Dünya tarihi üzerinde bütün bütün büyük göçlerin jeopolitik sonucu olmuştur Şaban Bey. Bütün büyük göçlerin, bu bir fizik kanunu kadar kesin. Eğer bunu geri çevirmezsek bu da olacak. Türkiye'de de bir iç savaş kışkırtacaklar. Bakın bir genç öldürüldü. Yarın bir istihbarat servisi beş değişik ilde benzer cinayet işlerse ve bunları filme alıp tahrik etmek için piyasaya sürerse ne olur Türkiye?
Ne oldu? Allah korusun. Allah
Bunu anlamıyor mu bu ülkeyi yönetenler? Tamam, bunu anlamıyor mu bu ülkeyi yönetenler? Tamam, Türk halkının sağduyusu büyüktür. Türk halkı e, devlet, millet bilincine sahiptir. Allah devlete millete zeval vermesin diye muhteşem bir ifadesi vardır bu milletin. Allah devlete ve millete zeval vermesin kardeşim. Bunu istiyoruz biz.
E, işte İstanbul'da önümüz günlerde e, büyük bir Afgan provokasyonu olabilir. Bu bu bir istihbari bilgi mi? Yani sizin kaynaklarınızın sağlam olduğunu bilerek soruyorum.
Evet, nokta istihbar, nokta istihbaratı. Ben bunu paylaşmak için hiç aramadığım bir kişi olan Süleyman Soylu'yu dün gece e, yirmi üç kırk beşte telefonla aradım.
Hı.
Ancak gece saat on bire kadar, sabah saat on bire kadar bana dönmedi. Hala da dönmüş değil.
Ha, görüşemedim.
Süleyman Soylu'yla benim bir dostluğum yok. Bundan sonra da olacağını hiç zannetmiyorum. Ama ben Süleyman Soylu'ya dava açmış bir kişi olarak Türkiye'nin milli güvenliğiyle ilgili meseleleri, insanlarımızın canları ve mallarıyla ilgili meseleleri kişisel mesele olarak yapmam. Kendisini mahkemeye vermiş olmama rağmen hakaret ettiği için bu bilgiyi paylaşmak üzere aradım. Ama benim aradığımı bildiği halde geri dönüp ya siz aradığınıza göre önemli bir şey için arıyorsunuzdur demedi.
Nasıl bir provokasyon olabilir? Yani e, hakikaten Türkiye'yi karıştırmak için. Şimdi Amerika bir nevi bunlar Amerika'nın Türkiye'deki paralı askerleri gibi bu Afganlar.
Şaban Bey, bunun detaylarına girmem. Devletle paylaştım ve bitmiştir. Bundan sonrası devletin işi.
Hı hı. Evet, Allah korusun. Allah korusun. Peki e, ne, ne bekliyorsunuz Ümit Bey? Bundan sonra ne olacak bu Afgan e, göçünün duyarsızlığı?
Bana, bana gelen bilgiler provokasyonun devam edeceği doğrultusunda ne yazık ki doğru, durum budur. Bombalandıkları için gelmediler, gelmeleri için bombalandılar.
Cinsel istismar iddiası ortalığı karıştırdı.
Neden bütün vatan hainleri gayri
Diyarbakır'da yek bırakmadı niye? P K K toprağın altında. Başarı sizin Kürdistan davanıza da. Başarı sizin Kürdistan davanıza da. Başarı sizin Kürdistan davanıza da. Şerefsizler.
beş yüz yıl önce Anadolu'da Kürt yoktu. five hundred years ago, there were no Kurds in Anatolia.
Il y a cinq cents ans, il n'y avait pas de Kurdes en Anatolie.
Vor fünfhundert Jahren gab es in Anatolien keine Kurden.
Bombalandıkları için gelmediler, gelmeleri için bombalandılar.
Türkiye'de kısa veya orta vadede bir iç savaş çıkma riski görüyor musunuz?
Bakın, e, görüyorum değil. Bu kalemi bırakırsam yere düşer mi?
Düşer.
Düşer değil mi? Neden?
Yer çekimi var.
Yer çekimi var. Evet. Bakın, nasıl yer çekimi bir yasaysa büyük göçlerin jeopolitik sonuçlar doğurması da bir yasadır. Hadi şimdi bana lütfen tarihten bir tane örnek verin.
Tarih, tarih sürüsüyle örneğin.
Büyük göç jeopolitik sonuç doğurmamış olsun. Bir tane.
Yok.
Yok hocam. Yok.
O zaman burada da doğuracak. Evet, orta vadede Türkiye iç savaş riskiyle karşı karşıyadır. Hem de çok. Riskli değil. Kesinlikle olur.
Zafer Partisi iç savaşı önlemek için mi kuruldu hocam?
Ee, size Ali Bey. Sonuçta bir iç savaş çıkacak. Yüzde kaç ihtimal? doksan dokuz mu? Hayır. Yüzde yüz. Mesele ne zaman olacak?
Ya da uyuyan hücreler şeklinde örgütlenmesine izin verilen IŞİD'liler mi var? Ne demek istediniz siz? IŞİD Türkiye'de örgütleniyor ve kitlesel terör için emperyalistin düğmeye basmasını bekliyor. Bunu açar mısınız?
Tabii. Ben bunu yıllardan beri söylüyorum. Başlamadan başlayacağını söyledim. Başladıktan sonra da başladığını söyledim. Sonuçta bir iç savaş çıkacak. Yüzde kaç ihtimal? doksan dokuz mu? Hayır. Yüzde yüz. Mesele ne zaman olacak?
Cumhuriyetine, Türk devletine, Türk milletine, milletine oluşturabilecekleri en büyük tehdit nedir?
İç savaş.
Neden, neden bundan?
İç savaş. Daha büyüğü yok zaten. Ekonomik maliyet yüz milyar doları aştı. Her gün bedel ödüyoruz. Sokaklarımız güvensizleşti, çeteler oluşuyor. Ama sonuçta bir iç savaş çıkacak. Yüzde kaç ihtimal? doksan dokuz mu? Hayır. Yüzde yüz. Mesele ne zaman olacak? Evet Süleyman. Bugün bu kadar. Devamı gelmeyecek zannetme.
Son verirken şerefsiz,
Dillerini koparırız, koparırız. Türkiye'de on üç milyona yakın sığınmacı ve kaçak var. Bu ülke istila ediliyor. Bu ülke istila ediliyor. Evet. İstila ediliyor. Bu istilanın bedeli de Türk halkına ödetiliyor. Bu istilanın bedeli de Türk halkına ödetiliyor. Bedeli de Türk halkına ödetiliyor. Ödetiliyor. yüz milyar doları aştı. Tarihte ilk kez bir halk ülkesinin istila etmesini finanse etmeye zorlanıyor. Tarihte ilk kez bir halk ülkesinin istila etmesini finanse etmeye zorlanıyor. Ve bu arada bunlara vatandaşlık veriliyor. Bugün açıkladım. bir milyon yedi yüz elli bin kişiye vatandaşlık verilmiş. Suriyeli artı diğer uluslar. Bu neredeyse yüzde üçe yakın bir oran seçim sonuçlarını etkileyecek.
Eğer bu böyle devam ederse Türkiye, Irak'ta yaşanan ve Suriye'de yaşanan iç savaşın aynısını ve daha tahrip edicisini yaşayacak. Çünkü Suriyelilerin, Afganların vesairenin Türkiye'ye itilmesinin bir stratejik göç mühendisliği olduğunu ve amacın Büyük Kürdistan için ve amacın Büyük Kürdistan için amacın Büyük Kürdistan için Türkiye iç savaşı olduğunu biliyoruz. Karşı karşıya olduğumuz durum bir insan hakları meselesi olmanın ötesinde bir istiklal savaşıdır. İstiklal savaşıdır. Ülkemizi yüz sene önce emperyalizmin kiralık ordusuyla işgal etmeye çalıştılar. Şimdi ise sınırdan yürüyerek geçen milyonlar adeta şehirlerimize çöküyor. Hal böyle olunca bizim politikamız Zafer Partisi olarak bir milli nefsi müdafadır. Milli nefsi müdafadır.